Tavada, bildiğiniz tavada.
Ha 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 ha.
Böyle tavaya yapacağız şimdi birazdan.
Ha ha.
Tavada alt üst kısık ateşte alayım onu. E, alt üst e, yapacağız ve pişireceğiz. Çünkü şey oluyor. E, o Anadolu'daki tatları özlüyoruz. Arıyoruz.
Evet, tabii canım. Aynı olmaz ama yine de hani
Damaklarımız arıyor. Evet, şimdi Senegal'den misafirlerimiz gelmiş. Hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Senegal'den gelen misafirlerimiz de Senegal'de bizi izliyorlarmış.
Ne güzel.
Ee, sabah Nijerya'dan gelenler izliyorlardı. Şimdi Senegal'den gelenler izliyor. Dünyanın her yerinde seyrediliyor Samanyolu Televizyonu.
Oktay Usta seyrediliyor. Oktay Usta.
Yeşil Elma dünyanın her yerinde. Allah'ımıza şükürler olsun. Fransızca kitabım yok. Ee, bazı ülkelerde işte Oktay Usta'nın şöyle başka dillerde kitabı var diye şey olabiliyormuş.
Ha,
Ee, lanse edilebiliyormuş ama yok. Sadece Türkçe.
öyle mi? E niye? E, Düşünmüyor musun ustacığım ya?
Olur da daha henüz işte Fransızca falan öğrenemedim. Şimdi öğrenemeden yazsam ayıp olur diye şey yapamadım.
<laughs> Siz çevirttirin ya.
Öyle mi? Ha tamam.
<laughs>
Ben de dedim ki ben önce öğreneyim sonra kaleme dökeyim. Bundan sonra neticeye gideyim.
E, onu da yaparsınız da yani şimdi bence acelesi yok.
Evet, bu yöntem üzerine ilerleyelim.
Çevirsinler. Bence de. Ben mi?
Var mı efendim sizin bir...
Ben benim öyle bir şu anda hani öyle bir aslına bakarsanız şey e, hani eskiden sorarlardı bana beste yapmayı düşünüyor musunuz?
Buraya koyabilirsiniz.
Diyordum ki onu yapanlar yapsın.
Evet.
Benim öyle bir kabiliyetim yok diyordum ama sonradan çıktı yaptım mesela bir tane beste koydum tabii albümüme.
Öyle mi?
Hani şu anda düşünmüyorum ama ileride neden olmasın olur.
O
Niye hayat neler getiriyor insana bilemiyorsunuz ki.
bilemiyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz yani.
Gerçekten yani her şey tuz koyacak mıyız?
Tuzunu koydum. Tuzunu koydum. Şu buradan hemen böyle elime çat attım oraya.
E, emin misin? Ha görmedim ben de.
Kaşıkla dökmediğim için göremediniz.
Ha olabilir.
Şimdi şey var hani e, göz, göz kararı.
Göz kararı mı?
Bir de şey var.
Tamam.
Hani e, her işte ben şunu yapmam, ben bunu yapmam dememek lazım. Az önce dediniz ya, hayatın hayatın ne getirip ne götürdüğü bilinmiyor.
Aynen aynen. Tabii canım. Mesela şey bana çok saçma geliyor. İşte oyuncular e, işte bazı mankenleri falan eleştiriyor. İşte o onu yapmasın, işte şarkıcıları eleştiriyor. Bu bunu yapmasın. Niye yapmasın kardeşim? Yapabilen her şeyi yapsın yani. Hiçbir şey hiç kimsenin tek elinde değil ki sonuç olarak.
Evet.
Baktığınız zaman sektörde çünkü işte eskiden mesela gazinolar vardı. Gazinolarda çalışıyordu sanatçılar. Ve dolayısıyla oradan bir ek gelirleri vardı.
Evet, doğru.
E şimdi gazino yok, bir şey yok, o yok, bu yok. Ne yapsın bu insanlar? Tabii ki kendilerine bir ekmek kapısı bulmak zorundalar yani.
Ha, o zaman
Eskiye oranla daha zorlaştı bu sektördeki her şey.
doğru.
Dolayısıyla herkes her şeyi yapabilir diye düşünüyorum. Kimsenin tek elinde değil yani.
Doğru.
Ee, sanatta işte diğer görsel işlerde.
Ya yeteneği vardır, eğitimini alır.
Aynen öyle. Tabii tabii kendini geliştirir.
Ee,
Yapabiliyordur. Yani neden olmasın ki? Hayat yani her şeyi insana yaşatıyor.
evet. Doğru.
Asla asla dememek lazım bir kere kesinlikle.
Dememek lazım. Çok güzel oldu. Ya şimdi şey e, yani e, Yaşadığımız dönem, dönem itibariyle e, çok hızlı tüketen bir e, toplum olduk.
Hayat Toplum olduk tabii canım. Aynen öyle.
Yani yeni ne çıksa hemen e, onu alıyoruz. Ha, herkesin e, ekonomik gücü olsun, alsınlar, ona bir şey demiyoruz. Ama sonuçta e, var olanlarla e, yaşamımızı sürdürmenin gayreti içerisinde olmalıyız.
Evet, evet. Aynen öyle. Ay, eskisen eskisi gibi değil ki şimdi, hani her şey çabuk tüketiliyor. Aşklar da çabuk tüketiliyor. Bir bakıyorsunuz bir insan işte evlenmiş, hemen ayrılmış, ertesi günü bir başkasıyla.
E,
Yani bu hani olur kendi düşünceleri ama her şey o kadar çabuk tüketiliyor ki yani söyleyebileceğim şey işte zaman çok hızlı akıyor.
olmaz kardeşim böyle. Ya vefalı olmak lazım.
Çok hızlı.
Çok doğru söylüyorsun.
Bu çok cıvık mı oldu usta?
Efendim e, sizi biraz biraz solunuza doğru alayım.
Biraz böyle mi olacak?
Size biraz şey un, un vereyim ben hatta.
Un mu? Evet, bu çok cıvık oldu. Bu böyle olmaz, açamayız.
Dur bir dakika, şöyle yapalım.
Fazla suyu geldi, fazla geldi.
Ama şeydir.
Ne?
Bunun bir özelliği de şimdi ondan biraz daha yumuşak.
Kulak memesi kıvamı mı?
Şimdi hamurumu hamuru şey e, mantığında yoğuralım.
Ha.
Parmaklar içeri girmeden böyle üstünden üstüne.
Ha, şöyle.
Heh, heh.
Tamam.
Ondan böyle üzerine hafiften un vereceğim. Parmaklarınızı mümkün mertebe batırmamaya özen gösterin.
Tamam.
Dıştan içe doğru böyle ala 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 ilerleyelim size.
Ha, tamam. Tamam.
Sevgili seyirciler, şimdi tavamızın içerisine yağ dökme vaktimiz geldi arkadaşlar. Murat'ım gidiyorum. Evet efendim. Şimdi e, güzel böyle sağlıklı bir bazlama yapıyoruz. İçerisine verelim zeytinyağını. Zeytinyağı ile birlikte güzel böyle soğanlar kavrulsun. Sonra pastırmalar dahil olsun. Peşinden de ıspanaklar gelsin istiyoruz. Döküyorum şimdi tavamın içerisine. Oh, mis gibi zeytinyağı döktük mü? Döktük. Hem lezzet hem sağlık olsun istiyoruz. Şimdi içerisine sevgili seyirciler anında ne geliyor?
Bu yapışıyor ama hala.
Yapışsın.
Yapışsın mı?
Yapışsın yapışsın, problem yok. Şimdi ben size yardımcı olacağım o konuda.
Tamam.
O konuda yardımcı olacağım. Saatlerimiz kaç gösteriyor, şarkı dinleyebilecek miyiz diyecektim ama vakit bayağı daralmış. Vay! <laughs> Çok güzeldi. Süper yaptınız. Ben biraz daha un vereyim size o zaman.
Evet. Ben şeyi de böyle yaparım.
Ha, şöyle. Ya bu şeyi hatırlattınız bana. Ee, anne köftesini hatırlattınız.
<laughs>
Anne köftesini de böyle kaldırıp kaldırıp vurulur ya. O anı hatırladım.
Oldu mu?
Güzel. Çok da başarılı oldu. Az bir e, pastırmamız var. Bu az pastırma çemeniyle kokusu olacak.